Ramazan Bayramı'nın ilk gününde Manisa Protokolü bayramlaşma töreni için Manisa Polis Evi'nde bir araya geldi. Gerçekleştirilen bayramlaşmanın ardından başta Manisa Valisi Mustafa Hakan Güvençer ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü olmak üzere protokol üyeleri Huzurevi Vakfı ve Manisa Büyükşehir Belediyesi Huzurevi'ni ziyaret etti. İlk ziyaret Manisa Huzurevi Vakfı'na yapıldı. Burada huzurevi sakinlerinin bayramını kutlayan Vali Mustafa Hakan Güvençer ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, huzurevi sakinleriyle sohbet etti, çeşitli hediyeler takdim etti.
Çok sağ olun.
Bayramlaşma daha sonra Manisa Büyükşehir Belediyesi İsmail Muammer Cider Huzurevi'nde yapılan ziyaretle devam etti.
İyi vallahi. Cengiz Başkan'ın selamı var.
Burada protokol üyelerini MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Erdal Nohutçu, Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Nursel Usta Mehmetoğlu, Zabıta Dairesi Başkanı Aydoğan İra ve şube müdürleri karşıladı. Kadınların ve erkeklerin kaldığı bölümleri ayrı ayrı ziyaret eden protokol üyeleri huzurevi sakinlerinin ellerini öptü.
Sağ olun. Sağ olun. İyi, sizi gördük daha iyi oldu.
Protokol üyeleri son olarak da Manisa Moris Şinasi Çocuk Hastanesi'nde tedavi gören minikleri ziyaret etti.
Geçmiyor. Hiç öyle korkulacak bir şey falan değil herhalde. Öyle daha kötü patlardı. Akıllı. Hadi bakalım.
Geçmiş olsun.
Şu, bu birincisi, bu büyük, büyük şehrin sana okul hediyesi.
Canım benim. İyi güzel.
Tamam mı delikanlı?
Burada çocuklarla tek tek ilgilenen Manisa Valisi Mustafa Hakan Güvençer ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü çocuklara acil şifalar diledi, bayramlarını kutladı.
Geçmiş olsun, bayramımız mübarek olsun.
Canım benim.
Delikanlı, bayram mübarek olsun.
Ay canım benim.
Bayramda böyle hastanede yatmak varmış.
Olduk mu ameliyat? Geçmiş olsun.
Oldu.